Aşkım hadi gel videomuza başlayalım.
<laughs> Geldim.
Hoş geldin.
Merhaba.
Ne bugün konumuz?
Hoş bulduk. Dil nasıl öğrenilir?
Dil nasıl öğrenilmez ya da.
Ya da bence zaten insanlar yanlış soruyu soruyor hep orada.
Ya da. Evet, dili ne için öğrenmek istiyorsun?
Çünkü evet aynen çok önemli.
Asıl önemli olan o.
İnsanlar çünkü çok geliyor, özellikle yayınlara gelenler soruyor hani mesleğiniz ne?
Evet.
Çevirmeniz dediğimiz anda hemen dil nasıl öğrenebilirim?
Nasıl öğrenebilirsin ama
Ama ama işte yanlış şeye bakıyorlar. Yani hepsinin amacı farklı. Onları fark ettim zaman içerisinde. Çünkü yıllardır bu işin içinde olduğum için dil işinde.
evet.
Herkes hemen dil nasıl öğrenirim diye soruyor da öyle değil aslında soru, sordukları şeyler. Bazıları şunu soruyor. Dili nasıl öğrenirim? Hani konuşmayı, dinlemeyi, dizi izlemeyi.
Evet.
Biri sınavı geçmek için soruyor.
Çoğunlukla sınavı geçmek için.
Çoğu aynen yani sınava yönelik soruyor. Bazıları da sadece merak ettiği için gibi soruyor. Yani en azından birazcık bir şey anlamaya çalışmak istiyor.
Ya da ya da bir amacı oluyor. Atıyorum işte babasının mesleği var, bir dayısı var, amcası var Amerika'da. İşte dil öğrenip gitmek istiyor mesela.
Ha bir de onlar var aynen, bir de onlar var.
Onun gibi. Ama işte bunların hepsinin hepsini bir kategoriye ayırmak ve ona göre cevap vermek lazım bence.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü bir kere Türkiye'de zaten dil öğrenme çok sıkıntılı bir şey. Yani okula, evet okulda hep öğreniyorsun, öğreniyormuşsun gibi görünüyor en azından.
Evet.
Ama aslında dil falan öğrendiğin yok okulda. Okulda sadece birçok şeyin teorik olarak öğreniyorsun.
Yok ne yazık ki. Evet.
Ama sana pratikte herhangi bir şey katmıyor. Ve bu konuda çok eleştireceğim şeyler de var.
Özellikle Almanca.
Ha, evet.
Çok Almanca çok kötü.
Ama tamam da yavrum İngilizce tamamlamadık ki Almanca gelsin sırada.
Ya ama ya Almanca tamamıyla israf. Ya ben bugüne kadar üniversite dahil olmak üzere atıyorum dil edebiyat mezunu, işte mütercim tercümanı mezunu, Alma, Almanca öğretmeni mezunu.
Evet.
Ben hiçbir zaman bugüne kadar bir tanesinin de Almanca öğrendiğini görmedim.
Ama zor bir dil diyorsun Almanca için.
Evet, Almanca sanki içerisinde büyümen gereken bir dil. Almanca öyleden sonradan öğrenilecek bir şey değil. E, bilenler biliyordur. Article dediğin anda zaten kopuyor iş.
Of evet. Die das der mi?
Evet yani ama sadece şey yani İngilizce'de the var ya, o the Almanca der die das oluyor.
Ona çok zor ama. Hı hı.
Şimdi der die das olunca ben ezbere bilmiyorum.
Evet.
Hani ezberletmeye çalışıyorlar insanın da hangi birini ezberleteceksin? O kadar çok kelime var ki. İçinde büyüdüğünde otomatik olarak doğrusunu söylüyorsun. Ya içinden gelen bir şeyle.
Evet doğru.
Yani sen ben onu düşünmüyorum. Ya bu mu demiyorum. Konuşurken çıkıyor doğru bir şekilde. O yüzden Almanca yani o yüzden Almanca özellikle değinmek istedim. Almanca gerçekten çok ayrı bir durum.
Bir de şey kulak aşinalığı durumu var ya, atıyorum mesela Almanya'ya gitse iki yıl kalsa üç yıl kalsa belki kulak aşinalığından neyi ne zaman kullanması gerektiğini bilir.
Evet.
Orası ayrı bir konu. Ama yine de tabii ki doğuştan olduğu gibi kesinlikle olmaz. Yani hiç kimse yurt dışından gelen Türkçe öğrenen onların da doğuştan olduğu gibi asla olacak. Çünkü bir kere dilin dönmüyor o dile.
Evet.
En önemlisi o.
Evet. Bakar, ona bakarsan genetik bir sorun da var aslında.
Evet.
Belli toplumların çene yapısı daha önde, daha arkada, daha büyük, daha küçük oluyor. Onların da dilleri zaman içerisinde ona göre gelişmiş.
Mesela bak İspanyolcayla Trakya biraz benziyor bence.
Hadi canım.
Gerçekten benziyor.
<laughs>
Mesela böyle V'leri B gibi söylememiz falan, B'leri V gibi söylememiz bence benziyor İspanyolca.
A harfini komple atlamanız.
Aynen H harfini.
A, aynen. He? Aynen desene bir A söz.
A, aynen. Ne?
Aynen. <laughs> Bayılıyorum.
Aynen. Ya da ya da H harfi mesela gidiyor İspanyolca'da zaten H harfi diye bir şey yok.
H harfi mi dedin sen yoksa şu an?
Evet, H.
H demedin de H harfi mi dedin? Biz bunun tartışmasını çok verdik de aramızda.
YouTube'dayız diye. <laughs> Ya ama bizim orada H denir ya H'ye.
Kaç tane Tekirdağlı aradın da <laughs> boş döndün?
Alfabede o.
Ha buradan sor. Sor.
Tam soruyorum.
Hadi bakalım.
Aranızda benim gibi alfabeyi okurken özellikle H'ye H diyen var mı? Varsa lütfen yazsın.
Tartışma birazcık şöyle başlamıştı. Hayır o H değil H diye okunur diye başlamıştı. Biraz böyle <laughs> başladı.
Hayır. Sanmıyorum. O kadar ama tamam da o kadar hayır H dediğimi de düşünmüyorum yani.
Önemli değildi, ben öyle hatırlıyorum. Vallahi bilmiyorum, bir sürü kişi aradık o gün.
Ara- Birkaç kişi evet demişti ama.
Kim?
Birkaç kişi. <laughs>
<laughs> Birkaç kişi.
Evet tarafından. <laughs> Şimdi mesela bizim Türkiye'deki bence en büyük problem ne biliyor musun? Sana daha böyle ilkokul bir, birden mi dör, dördüncü sınıftan itibaren galiba İngilizce veriyorlar. Ve sen nedense hep yani sekizinci sınıf oluyorsun, lise oluyorsun ve hala aynı konuyu görüyorsun.
O bile değişmiştir de.
Yani resmen sana salak muamelesi yapıyorlar.
Hep.
Sen aynen.
Past tense, past tense, future tense.
Ya on yıldır ben aynı konuyu işliyorsam eğer, aynı konuyu görüyorsam ve hala öğrenemediysem demek ki senin eğitim sisteminde bir sıkıntı var kardeşim. Nasıl bana aynı yıl sürekli aynı şeyi öğretebilirsin?
Evet bence var. Herkesin sadece geçmeye çalıştığı derslere dönüştü. Ama ben hani ben şurada fikrimi söyleyeyim unutmadan.
Evet.
Bence gerçekten İngilizce öğrenmeniz lazım. Ya öyle ya da böyle öğrenin bu dili.
Kesinlikle.
Çünkü bu sadece meslekle ilgili değil. Herkes şey sanıyor. Meslek, e, yurt dışına gitmeyeceğim ki ya işte benim mesleğim. Öyle düşünmeyin. Bütün kaynaklar, bütün metinler, filmler. Ya her şey İngilizce.
Bir kere ufkun açılıyor zaten İngilizce bildiğin zaman.
Çok fazla.
Çünkü Türkçe'de arattığın kaynaklar çok sınırlı.
Çok.
Ama İngilizce'de arattığın zaman onlar da yanlış olabilir. Onlar da senin benim gibi insanlar yazıyor sonuçta. Ama daha fazla atıyorum işte bilimsel makale işte neyse artık yani birçok şeye daha fazla ulaşabiliyorsun İngilizce arattığın zaman.
Bir de bizimkilerde çok kötü bir huy var Türklerde. Gidiyorlar siteleri alıyorlar. Doğrudan Google Translate gibi bir programa çevirtiyorlar.
Aynen. En sevmediğim şey.
E sen okuduğun anda diyorsun ki ne yazıyor burada?
Ve hepsi aynı şeyi yapıyor.
Cümlenin anlamı bile yok. Yani bak ulaşamadın bile bilgiye. Aradığın bilgiye ulaşamıyorsun. Ve makine hatalar yapıyor.
Evet.
Yani cümleyi yanlış yazıyor. Olumluyu olumsuz bile yapabiliyor. O yüzden bizim mesleğimiz hala devam ediyor.
Ya medikal bir tane sayfada İngilizce Google'a atmış ve çevirisini koymuş. Ya medikal bu.
Evet işte ben medikal çeviri yaparken korkuyordum mesela.
Ben korkarsın tabii ki çünkü çok önemli bir şey.
İlk zamanlar çok şey diyorsun ya yanlış yazarsam ya birisi ölürse. Çünkü çok böyle saf bir niyetle düşünüyorsun.
Evet, ya birisi ölürse. Ama
Aynen öyle diye düşünüyorum. Atıyorum şimdi iki miligram yerine yirmi miligram yazdın. E bitti güle güle nanay.
o sıkıntı o, o çok ciddi bir şey.
E işte mesela onu
Öyle şeyleri atlayamazsın mesela çeviride. Ama en önemlisi İngilizce öğrenme konusuna gelirsek eğer En önemlisi dediğimiz gibi önce nerede kullanacağınıza bakın. Mesela eğer ki sınavı geçmek istiyorsan tabii ki gramer çalışacaksın. Başka hiçbir şansın yok yani.
Evet.
Sınavı geçmek için çalış.
Bol bol test.
Ama evet ama sınavdan sonra zaten birazcık daha pratik yapmaya.
Bol bol test. Ya mesela, mesela bu durumda şey de önemli. Telaffuz çalışmayacaksın. Ya da böyle bir konuşmaya çalışmayacaksın.
Evet o
Çok dinlemeyle derdin de yok. Okuduğunu anlamakla derdin var.
evet kesinlikle.
Ve bunu çok fazla tekrarla.
Ve kelime öğrenmen lazım.
Aynen ya. Bunu okudukça okudukça. Bizim zamanımızda E T S diye bir şey vardı.
Şey mi?
Üniversite sınavına hazırlanırken.
Kocaman kitap mı böyle?
Değil. Küçücük bir sürü böyle dergi gibi.
Tamam, onun kocaman kitap hali de var.
Ha onu bir benim benim zamanımda yoktu.
E T S de olmadı, E L S olabilir o.
E L S olabilir.
E L S aynen.
Ha ya nasıl hatırladım be.
Onu, o böyle na böyle kocaman bir kitaptır kendisi. Bütün böyle gramerler falan içinde de bir sürü testler de var.
Evet ama güzel.
Bir de böyle fasikül fasikül bir sürü dergi şeklinde testleri de olur onun.
Tamam.
Ondan vardı bize, biz iki yıl boyunca onunla okumuştuk üniversiteye hazırlanırken.
Bizde aynen bizde.
Çok gereksiz bir kitap. beş yüz liraydı o zaman.
Neden?
Şu an kim bilir kaç paradır.
Neden gereksizdi?
O, çünkü o büyük kitabı asıl paraya veriyorsun. O küçük dergiler evet çok güzel.
Ha ben o ayrıntı ben genel anlamda kalit komple E L S'nin kalitesinden bahsediyorsun sandım.
Soruları falan çok kaliteli evet. Aslında gramer çalışacaksan gene güzel bir kitaptı ya. Şimdi hakkını yemeyeyim kitabın ama biraz pahalıydı yani benim zaman kaç belki on sene önce o kitap beş yüz liraydı. Şu an düşün ne kadardır.
Ya pahalıdır kesin.
Çok pahalıdır eminim.
Bizim bizim zamanımızda da pahalıydı. Hat- Benim hatırladığım böyle yüzlü bir şeylerdi. Yüz küsür mü? yetmiş seksen lira mı?
Hep pahalıydı.
Ama o zamanlar da büyük paraydı bunlar.
Çünkü şeydi yurt dışından geliyordu o yanlış bilmiyorsam.
Evet aynen.
O yüzden çok pahalı bir üründü ama iyiydi yani bize onun hep çoğu insanı onunla okuttular zaten.
Bak mesela testlere yönelik bir şey yapacaksan bence işte mesela buradaki taktik sürekli onlara yönelmek. Hatta en baştan mesela alırsın bir tane testi.
Sürekli hep test çözmen lazım. Hı hı.
Yani uygun bir şekilde hani üniversitede çıkmış sorular olabilir ya da ondan yöne yani bakılarak yapılmış testler olabilir. Çalışırsın ama hani sallamaya da bakmayın o kadar.
Hı hı.
Hani gerçekten bildiklerinizi doldurun. En sonunda bakarsın kabaca daha ilk sınavdan sonra bile görürsün. Dersin ki ya benim kelimem hiç yok. Ya ben işte çeviri kısmında hiç yok ya da paragraf anlamıyorum. Odaklanacağın şeyi görebilirsin. Yani eksik kapatabilirsin o zaman.
Evet kesinlikle.
Çünkü sen sınava yönelik çalışıyorsun.
Bence zaten asıl test çözme yöntemi budur. Eğer ki sınava bir iki ay falan yani bir iki ay gerçi çok ama birkaç hafta kalmadıysa asıl yapman gereken test çözmek, eksik olduğun konuyu bulmak, oradan şey yapmak vesaire vesaire. Bu şekilde çok daha iyi ilerleyebilirsin. Bir de İngilizce öğrenmenin bu işte yurt dışına gitme durumu var mesela. Yurt dışına gitmek için nasıl İngilizce öğreneceksin? Bence asıl böyle birazcık temel atsan, ufak böyle bir temel, ufak böyle bir konuşmak gibi böyle bir öğrensen bence.
Ya o bizim yine şansımız var bu dönemde yani çocukların. Her ortamda İngilizce konuşuluyor.
Evet.
Ufak tefek sürekli aynı ezbere lafları kullanmaktansa çünkü çok duyuyoruz biz.
Evet.
Sürekli aynı işte o Kelimeleri kullanıyorlar, kullanıyorlar, çeviriyorlar. Ya böyle bir şey katmazsın kendine. Bir, bir dinlemeye çalış, bir anlamaya çalış. Öyle bir gün geliyor ki.
Hı hı.
Mesela ben İngilizceyi nasıl öğrendim? Ben ben önce İsviçre diliyle büyüdüm sayılır.
Hı hı.
Almanca hemen ardından geldi. Çünkü okulun diliydi. Biz kuzeyde yaşadığımız için Almanca konuşuyorduk.
Hı hı.
Biraz batıya gittiğin zaman Fransızca oluyor. Aşağı inince İtalyanca oluyor. Yani çok küçük bir bölge ama üç tane dil konuşuluyor.
Hı hı.
Benim bölgemde mesela ben konuştuğumda Fransızca da öğrendim. Ama Türkiye'ye gelince Türkçe ve İngilizce öğrenmem gerekti.
Fransızca gitti bile.
Tabii o esnada Fransızcam komple gitti.
Hemen gider. Di- dil çok dil o kadar nankör bir şey ki hiç yani öyle ben iki hafta bırakayım, bir yıl bırakayım öyle bir şey yok.
Tamamıyla gitti. Evet. Aynen, mutlaka öğrenmen gerekiyor. Ben işte o zamanlarda Türkiye'ye geldiğimde ister istemez Almancadan kopmak zorunda kaldım biraz. Çünkü televizyon kanalları yok, konuşacağım insanlar yok.
Hı hı.
Ufak ufak böyle bir İngilizce kaynakları izlemeye başladım. Sevdiğim diziler vardı, bir şeyler vardı.
Hı hı.
En azından görebiliyordum yani anlayabiliyordum. Çünkü yıllardır izlediğim şeyler, Simpsons'lar gibi.
Evet.
Onları izlerken daha sonra müzikler ilgimi çekmeye başladı. Orada çok büyük bir sıçrayış yaptım ben bilmeden. Çünkü ben şarkıları dinlerken şeylere çok merak ettim. Ne diyor acaba? Ve bizim o zamanlarda şimdiki gibi de bulamıyorsun şarkı sözlerini.
Kel evet.
Hani böyle gir şarkı sözünü çıkart hemen oradan Google'a at falan.
Hı hı.
Yok öyle şeyler yok. Gidiyordum kulaklığı takıp anlamaya çalışıyordum. Son sözlüğü çıkartıp üstünden geçiyordum. Ve tamamıyla merak beni oraya götürdüğü için e, ister istemez de ezberliyorum.
Çok zor.
Sonra bir bakıyorum kulağım alışmaya başladı. Kelimeleri seçer oldu.
Hı hı.
İşte sağdan soldan bir şeyler dinlediğimde aa bak aynısını söyledi. Aa bak böyle de söyleniyormuş, şu oluyormuş, bu oluyormuş derken oyun, şarkı, ufak da televizyon ister yani istem dışı çünkü maruz bırakmak zorundasın kendine.
Evet. Maruz kalmadan asla olmuyor.
E, maruz kalmak zorundasın. Şimdi çünkü seni alsak, çok özür dilerim son şey söyleyeceğim.
Ben mesela şeyi hı hı.
Seni alsam İngiltere'nin o göbeğine bıraksam, Londra'nın göbeğine bıraksam gitsem iki sene sonra gelsem şakır şakır Londra İngilizce konuşulur.
Tabii canım.
Çünkü mecbur kalıyorsun.
Zaten en önemli şey mesela dili öğrenme konusunda tabii ki maruz kalmak, konuşmak. Eğer ki imkan varsa yurt dışına çıkmak. Mesela ben olsam Türkiye'de herhangi bir dil okuluna para harcamakla artık uğraşmam.
<laughs> Pahalı ama evet katılıyorum.
Giderim yurt dışına işte Malta'da bilmem nerede artık nerede oluyorsa.
Ya varsa o bütçe tabii.
Eğer imkan varsa, imkan varsa mesela yarın kış kış boyunca burada bir İngilizce kursuna gideceğime yazın üç ay boyunca orada dil kursuna giderim mesela.
Aynen en iyisi o tabii ki. Ama işte gidince de gerçekten gitmen lazım. Bizim insanlarda bile Erasmus'a giden insanlarda bile ben Erasmus'a gittiğim dönemlerde Eva biz Erasmus'a gittiğimiz dönemlerde bir baktım bizim Türk kafile grubu birlikte takılıyor. Derslere de birlikte gidiyorlar.
<laughs>
Yemeğe de birlikte gidiyor. E, sen dil öğrenemezsin ki böyle. Bir de beni de içeri çekti, çekmeye çalıştılar ama benim <laughs> Almanca altyapım olduğu için hiç girmedim o topa. Ben öğrendim o işlere.
Abi de o var. Erasmus'a gidip böyle Türklerle takılmak falan o işe de girmeyin ya.
Hiç girmem.
Yurt, yurt dışına gidiyorsan yabancılarla takılacaksın.
Aynen ge- girmeyin. Ya atıyorum bir kanka gibi bir ya da iyi anlaştığın birisi var. Beraber takılırsın yine. Ama bak gerçekten yabancılarla muhatap olmaya çalışın.
Evet.
Çünkü ister istemez yardımcı olacaklar size.
Sizin anlayacağınız dilden anlatmaya çalışacaklar ve en bak en önemlisi, tekrar söylüyorum, kulağınızın alışması lazım. Çünkü her dilin bir melodisi var.
Evet.
Ben Almanca konuştuğumda gülüşüm değişiyor. Ya gerçekten iste-, istem dışı, bilerek yaptığım bir şey değil.
Öyle. Evet, kesinlikle öyle.
Dili değiştirdiğim anda gülüşüm de değişiyor, vurgum da değişiyor, ses tonum bile değişiyor. İşte onun kulağına alışması lazım.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Başka ne, mesela ne için İngilizce öğrenir insanlar? Düşünüyorum. Ya işte iletişim kurmak içinse eğer mesela İngilizce öğrenme sebebin, onun için de yani görmüşsünüzdür çok böyle influencerlarda falan hep paylaştıkları böyle e, ana dili İngilizce olan öğretmenlerle, hocalarla görüşebiliyorsun online olarak.
Evet. Sen hiç yaptın mı öyle bir şey? Ben yapmadım.
Yap, yapmadım, merak ettim.
Öyle bilmiyorum da.
Çok pahalı geldi bana o zaman ama daha sonra hep böyle gördüm işte kod paylaşıyorlar, indirim vesaire derken onların ücretsiz.
Ücretsiz yapanlar yok mudur bunu? Ya atıyorum sen, sen gidersin dersin ki işte İngiltere'deki birisiyle Türkçe öğrenmeye çalışıyordur. Sen de İngilizce öğrenmeye çalışıyorsundur.
Onu nereden bulacaksın ya?
Ya ben birazcık da masraf olmayan bir şeyleri tercih etmeye çalışıyorum da hep.
Ya ama tamam da oturduğun yerden dil öğrenmek istiyorsan masraf birazcık yapacaksın. Yani en kötü ihtimalle nasıl yaparsın?
Ya
İşte video izlersin, şarkı dinlersin. Hep böyle bakarsın ne...
söz, söz, ama onda çok güzel değil mi? Şarkıların sözlerini hatırlarsın ya, başkası söylediği şeyi hatırlamazsın ama melodiyle hatırlarsın.
Hı hı. Evet.
İşte o yüzden şarkı çok güzel.
Şarkılar çok önemli. Mesela ben Furkan öyle.
Bizim Furkan mesela çok öğrendi öyle. Çok gelişti ama bir tıkandı bu aralar.
Benim, benim mesela İspanyolcayı hala böyle birazcık dinlediğimde ufak ufak anlayamam sebebi o. Hem şarkılardan hem de hep dizi izlediğim için özellikle dizileri izleyip benim mesela yaptığım en büyük hatalardan bir tanesiydi.
Evet.
Sen de bu son zamana kadar. Hep böyle işte İngilizce dizi izliyorum. Altta Türkçe, Türkçe altyazılı izliyorum mesela ve bu çok yanlış bir şey.
Evet işte.
O yüzden dinlemeye hiç odaklanmıyorum. Hep alttakini okuduğum için ve artık yıllarca bunu yaptığım için hep alttaki yazıları çok hızlı okuyabiliyorum. Yani benim için altyazı olmuş olmam çok önemli bir şey değil.
Daha bugün oldu diziyi izlerken beraber yemekte.
Ben her şeyi görebiliyorum.
Ben bir şey kaçırdı sandım. Oo yaptım. Sonra dedim ki sen kaçırdın ki. Yo ben kaçırmadım. Aynı söyledim.
Ben okurum.
Hangi arada okudun?
Çok alışkınım ben hep altyazıyla izlemeye çünkü ama son zamanlarda mesela korkuyordum. Yani ben İngilizce bir şey dinlediğim zaman anlamayacağımdan o kadar korkuyordum ki hiç şans vermiyordum. Hep altyazı bekliyordum.
Evet.
Ama şimdi mesela altyazısız dinliyorum ve anlamaya başladım. Yani bir şeye gerçekten birazcık kendine zaman tanıman gerekiyor.
Değil mi?
Yani oluyor.
Evet.
Benim alışveriş yapmayı öğrenmem geçen dedim ya sana aydınlanma yaşadım ya alışveriş yapmayı öğrenmişim ben bunca zamandır.
<laughs> Öyle bir şey çok zaman harcayınca.
Araştırma yapmayı e, bir şey hakikaten zaman harcadığın zaman sen anlamasan bile bir noktada diyorsun ki ya ben bunu artık öğrendim ya.
Evet.
Yani artık kavramaya başlıyorsun mantığını. Bu İngilizce'de de aynı şey geçer ya da başka hangi dil olursa olsun. Birazcık emek sarf etmen, üzerine düşmen ve odaklanman gerekiyor. Tek şey bu. Ufak ufak başlıyorsun.
Evet.
Sana hissettirmeyecek bile başladığın şeyler. Bir şarkı dinleyeceksin, bir sözlerine bakacaksın, bir dizi izleyeceksin. Mesela İngilizce altyazılarını açın vesaire.
Evet.
O tarz bir şey olabilir.
Sevdiğiniz şarkıların altyazılarını açın, bir anlamaya çalışın sözlerini.
Evet.
Çok çok hızlı gelişecek. Gerçekten çok hızlı gelişiyor. Sadece istikrar lazım ve yani çok da sıkma.
Hı hı.
kendini. Hani böyle bırak bırak aksın.
Evet, ufak ufak. Yani bunu böyle keyifli yapmaya çalışırsanız, özellikle mesela galiba B B C'nin yanlış hatırlamıyorsam linkini bırakmaya çalışacağım bunun altına. Böyle A bir, A iki seviyesinde İngilizcelerle diziler yapmışlar. Ben onları izlerken aşırı keyif alıyordum.
Hadi canım.
Ben de izlemiştim onları zamanında.
Aa iyi, onu bırak, onu unutmayız inşallah.
Bunların linkini bırakacağım size. Böyle bildiğin Friends gibi, How I Met Your Mother tarzı böyle kısa kısa diziler yapmışlar ve konuşmaları hep senin anlayabileceğin tarzda.
Hı hı.
Onu, onu atacağım, koyacağım linkini, mutlaka bakın.
Güzelmiş.
O tarz şeyler de çok İngilizcenizi geliştirir mesela.
Yani bunun haricinde merak ettiğiniz özellikle bir şeyler varsa yine söyleyin siz.
Evet. Ya biraz konudan sapmış olabiliriz ama dediğim gibi yani aynen hep kendinizi neyse öğrenmek istediğiniz dil ona maruz bırakmanız gerekiyor.
<laughs> Her zamanki gibi. <laughs> Evet.
Tek önemli olan şey bu.
Sınavsa da test test test, soru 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 soru, eksiklikleri kapat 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 kapat.
Ay, test aynen.
Yapacak başka bir şey yok.
Evet ama sınav bittikten sonra mutlaka bence birazcık daha İngilizce odaklanmaya çalışın. Çünkü artık öyle bir dönemdeyiz ki İngilizce bilmeyeni kimse kale bile almıyor.
Aynen.
Yani tabii ki sizin yaptığınız iş İngilizceyle ol...
Eskiden artı olarak görünüyordu. Benim dönemimde artıydı.
Evet.
Benim dönemimde diyorlardı ki aa sen işletme okudun ve İngilizcen var.
Benim dönemimde de öyleydi.
Tercih sen tarafından olur.
Evet.
Artık aha.
Şimdi insan yerine koymuyorlar seni İngilizcen olmadığı zaman. Yani gerçekten artık şey değil, işte üniversite mezunu musun, evin var mı, araban var mı değil, İngilizcen var mı? Sen yurt dışıyla mesela herhangi bir şekilde iş yapabilecek misin? Yani ar-
Bir de dünya küçüldüğü anlamda her yerde İngilizce var.
evet.
Ben ben şuradaki şeylerle bile konuşurken, maillerde Türklerle konuşurken İngilizce yazmak zorunda kalıyorum. Çünkü yurt dışı tabanlı bir şirket ve maillerin İngilizce olması gerekiyor.
Evet kesinlikle.
Türkiye ile çalışıyoruz ama mailin yine İngilizce yazılması gerekiyor.
Evet kesinlikle. Ya bu buna bence çok önem vermeniz gerekiyor. Özellikle gençlere söylüyorum. Bence çok önemli bir şey. Mutlaka kendinizi maruz bırakın, devam edin.
Evet.
Okulda size öğretmediklerine bakmayın. Bir de özellikle mesela en çok üzüldüğüm şeylerden bir tanesi okulda seni İngilizceye küstürüyorlar. Çünkü hep aynı şey.
Evet.
Mesela ben Almanca'ya küstüm o yüzden.
Küserse tabii. Her kime sorsam ich bin fünfzehn Jahre alt diyor.
Çünkü aynen.
Herkes on beş yaşta takılı kalmış. Çünkü herkes on beş yaşında görmüş tam o dersi.
Ben de öyleyim.
Herkesin söyleyebildiği tek şey o. My name is, ich bin fünfzehn Jahre alt.
<laughs> Aynen, aynen.
Bitti. Bu kadar.
Sürekli Frühstück.
Almanca bu. <laughs> Frühstück.
<laughs> Başka bir şey bildiğim yok.
<laughs> Bu kadar herhalde.
Öyle bugünlük, bugünlük bu kadar. Varsa bir sorunuz falan cevaplarız zaten her türlü.
Yani buralarda bir şeyler olabilir.
Her, her, her şekilde yardımcı oluruz yani. Çok teşekkür ederiz dinlediğiniz için.
Aynen.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.
Aynen.
Hoşçakalın.
Hadi.